Pazarlık masası kurulduğu günden sonra kendince toplumun yüzde kırkına yakın bir desteği almış olmasını yeterli görüyor olmalı ki pazarlığın aşamalarından biri olan affı devreye sokmuş durumda. Evet, parça parça, taksit taksit bir af aylardır uygulana geliyor. Terörsüz Türkiye olarak nitelenen süreçte silah bırakan P K K'lıların ülkeye dönüş sürecinin nasıl yönetileceği tartışma konusu oldu. Özellikle suça karışanlar ve karışmayanlar olarak iki kategoride bulunan ve bu kategori ayrımının nasıl yapılacağı ve on binlerce askerle polisin ve sivil vatandaşın şehit edildiği saldırılara katılanların affedilip edilmeyeceği en büyük soru işaretini oluşturuyor. Yasa dışı bir terör örgütüne üye olmak başlı başına bir suç iken örgüt üyeleri arasında suça karışan ya da karışmayan ayrımı nasıl yapılabilir? Bu yapılan parça parça af, taksit taksit aftır.